O ses neydi öyle? Bu ne böyle? Kapıya bakma. Ne anlatmaya çalışıyor? Bu ne böyle? Kim attı bunu? Hadi bakalım araştıralım.
Dırırırırırın, dırırırırırın.
Abi efendim?
Ya boş musun ya? Bize gelebilir misin?
Hı hı, boşum. Tamam. Saat kaç gibi?
Kanka şimdi gel ya bence.
Tamam. Geliyorum. Ben hazırım. Alo kanka. Geldim ben, kapının önündeyim. Tamam, aç kapıyı hadi. O kanka hoş geldin ya. Oo hoş bulduk kanka ya. Ya ne için çağırmıştın bu arada beni? Aa Murat da buradaymış. Murat ne yapıyorsun? İyiyim kanka. Ne yapalım işte. Ben de şey için çağırdım ya. Ruh mu çağırsak? Allah güzel olur, eğleniriz. Ruh mu? Bilmem. Olur, fark etmez. Tamam o zaman. Ne bekliyoruz? Gelin benimle.
Ey ruh, geldiysen bir işaret ver.
2 dakikaya geliyorum. Tamam, bekliyoruz.
Yardım!
Fırat. Murat sen burada bekle.
Tamamdır kanka.
Fırat. Çağırmana gerek yok. Ben zaten yanındayım.